Bugün ilçemizde pek çok noktada buzlanma olayı görülmekteydi. Biz de bugün yirmi araç, kırk personele yakın bir arkadaşımızla bir tona yakın mama dağıtacağız münferit yerlere. otuz iki tane besleme noktamız var. Bu noktaların yanı sıra tek kullanımlık mama kaplarımızla birlikte steril bir şekilde münferit noktalara, popülasyon gördüğümüz her noktaya mamaları ulaştırıp sevimli dostlarımızı mutlu edeceğiz. Yine aynı şekilde Başakşehir Belediye'miz sokak hayvanlarına karşı bir aidiyet duygusu hissetmekte ki pek çok birimimiz, müdürlüğümüz tarafımızca yürütülen bu çalışmaya dahil olmak istemekte. Vatandaşlarımız eğer bakıma muhtaç bir hayvan gördükleri takdirde gerek çağrı merkezimiz gerekse sosyal medya organlarımız üzerinden bizlere ulaşabilirler.